Emlak ilanlarındaki fahiş artışları Ticaret Bakanlığı mercek altına aldı. Sadece bir gün içinde yapılan yüz binlerce liralık artışa yüz yetmiş iki milyon lira para cezası uygulandı. Bakanlık, emlak piyasasında adil, rekabetçi ve istikrarlı bir yapının tesis edilmesi için çalışmaların sürdüğünü vurguladı.
Yapılan uygulama neticesinde bir emlak ofisi atmış olduğu ilan portalındaki fiyatı eğer ki birkaç ay sonra yükseltir ise hem emlak ofisine hem de yetkiyi veren mülk sahibine ceza uygulamasına başladılar.
Ticaret Bakanlığı yalnızca emlakçılara değil, ilanı yayımlayan taşınmaz sahiplerine de yaptırım uygulandığını belirtti. Amaç, adil ve dengeli bir piyasa oluşturmak, vatandaşın mağduriyetini önlemek.
Konya Emlakçılar Odası olarak vatandaşlarımız da buradan uyarmak istiyoruz. Mülk sahipleri emlak ofislerine benim fiyatlarımı mütemadiyen artırın diye kesinlikle baskı yapmasınlar. Gerçek değer üzerinden emlak ofislerinin değerlendirmiş olduğu rakam üzerinden satışlarına devam etsinler.
Açıklamada genel ekonomik verilerle uyumsuz ve haklı bir gerekçeye dayanmayan fiyat artışlarının yasaklandığı hatırlatıldı.